Değerli dostlar, bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Son üç haftada Avrupa Birliği Türkiye'den giden çeşitli gıda ürünlerini ardı ardına geri gönderdi. Nar, incir, dut, kayısı, biber, kuru üzüm ve hatta çay. Peki neden? Sebep çok basit. Limit üstü pestisit, mikotoksin ve etiket dışı alerjen. Bakın, bu uyarılar Avrupa'nın bize karşı siyasi bir hamlesi değil. Hepsinin temelinde bilimsel analizler ve laboratuvar sonuçları var. bir. Organik kuru incir yirmi yedi Ekim Almanya, Türkiye'den aldığı organik incirlerde okratoksin A seviyesini izin verilen değerin altı katı, başka bir sevkiyatta dört katı ölçüyor. Bu toksin karaciğer ve böbrek hasarı, uzun vadede ise kanser riski ile ilişkilidir. Bu nedenle ürünler tehlikeli koduyla reddedildi. iki. Nar yirmi dokuz Ekim. Bulgaristan'a giden nar sevkiyatında iki farklı pestisit bulunuyor. Sipermertrin limitin dört katı, fenvalerate limitin sıfır nokta dört katı. Bu maddeler sinir sistemi üzerinde etkilidir. Narlar tehlikeli koduyla geri gönderildi. üç. Kayısı otuz Ekim Hollanda kayısı paketlerinin içinde yabancı cisim, çekirdek parçaları tespit ediyor. Bu durum fiziksel güvenlik riski olduğu için ürün doğrudan geri çağrılıyor. dört. Organik dut üç Kasım. Almanya'ya giden kurutulmuş dutlarda okratoksin A seviyesi limitin beş katı. Mikotoksinler ısıya dayanıklıdır. Kurutulmuş ürünlerde daha yoğunlaşır. O nedenle risk daha ciddidir. beş. Çay beş Kasım İtalya, Türkiye'den aldığı çayda sibutramin tespit ediyor. Bu madde bir zamanlar zayıflama ilacı olarak kullanılırdı ama kalp damar yan etkileri nedeniyle Avrupa'da yasaklandı. Yani çayda bulunması tamamen yasa dışıdır. Bu nedenle potansiyel risk koduyla sınırdan çevriliyor. altı. Dubai çikolatası yedi Kasım Almanya, Türkiye'den giden çikolatada yer fıstığı alerjeni tespit ediyor. Etikette belirtilmediği için bu durum alerjisi olan bireylerde şiddetli anafilaksi riski taşır. Bu yüzden ürün tehlikeli olarak bildirilmiş. yedi. Biber on yedi Kasım Bulgaristan, taze biberlerde fosfiazate pestisitinin limitin dokuz nokta beş katı olduğunu belirtiyor. Bu kadar yüksek değer ani toksisite riskini anlamına gelir. Ürün reddediliyor. sekiz. Kuru üzüm on yedi Kasım. Hollanda'ya giden kuru üzümlerde çocuk atıştırmalıkları için izin verilen limitin altı katı aseptamiprid bulunuyor. Bu pestisit özellikle çocuklarda nörolojik risklerle ilişkilidir. Bu nedenle ürün tehlikeli koduyla piyasadan çekiliyor.